Var.
Gördü beni. Çektim oku bek, bek bakıyorum. Ananı sikeyim.
Helal ya senin yapacağın. <laughs>
Dur evin içinde doyayım da.
Allah kahretsin ya.
Man, you should just leave this place.
He.
This is our place.
Hey man, why do you kill me?
Okey okey.
Why do you kill me?
Tamam.
We are friendly.
Adam orada.
Why do you kill me?
No, you are you, you are in the wrong place.
Yeah, but we we are not friendly.
Why do you not friendly, man?
So just leave. Just tap F one, kill, and go somewhere else. Thank you, bye.
No, no, I'm it is my home. I don't live here.
We need loot. Ya dur dur salak.
Come on, man, come on. I'm here. If you want to me, take.
Ya adamlar öldürecek bizi.
I don't scare you. You scare to me. Okay. Orospu çocuğu sen.
Oğlum adamlar gitti şimdi füze çekecek bak.
Amına korum. Gel, come here, come here. Amına korum kum. Tuzak kurulacak malzeme olsa amına koyacağım onları.
Adam diyor ki sadece burayı terk edin diye.
Ben ne dedim, kötü bir şey mi dedim?
Sen karşı çıkıyorsun oğlum, şey gibi bu amık. Adamların ülkesine girmişiz gibi hissettim.
Yak şuna. Where are you, man? I hear you. I'm hear your step.
Salak.
Come on. Come on.
Ya adam L R üç yüz çekmiş oğlum, böyle bir şey var mı?
Anasını avradını sikeyim ben. <laughs> Canım burnumdan geliyor.
Ok, ok çektim adamı, L R üç yüzlü adamı, Allah belasını versin.
Dur çık şu pis. Aa, niye kaya koyuyorsun amına koyayım chest'in içine? Kayanın ne işi var orada? Kaya koymuş ya.
Ya yine rezil olduk. Adamlar kıracak bak, belamız yok edecekler ya.
Yok, hiçbir şey yapamazlar.
Araba oğlum taşıyalım arabaya gidelim bence bak başka yere.
Aa yok, ben onları sikeceğim. O adamları gördüm, ben sikeceğim onları. En kötü o offline raid atar.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Ya sikeceğim belalarını, sen sakin ol. Bekle. Nerede workbench?
Dışarı çıksam anında vuracaklar beni ama.
Workbench. Bekle, workbench atıyorum. Bekle. Ben oradan öğreneyim tuzağı. Hey, come on, where are you? Orospu.
Vallahi ben kılıcımı saklıyorum. Aa burada burada.
Ne oldu?
<laughs> Ses çıkardı ses. Evin dibi. Aa.
Lan ben de şey yapayım şu an.
Ha. Ya oğlum dışarı çıkamayacağım ki daha.
Hmm.
Ay ananı avradını ya.
Trap için ne kadar gerekiyor?
Ben çıkıyorum Ömer Hakkı öyle.
Hayır hayır dur dur dur. yedi yüz yirmi şey gerekiyor. Şu kapıyı kapatayım be. Yataklarımızı kırarlar oğlum.
O direkt bu dışı mı?
Evet, burada dışarı direkt.
<laughs> Salak.
Dur dur. Yanıyor yanıyor. Götüm tutuştu orada. Bekle, ikinci kapıyı atayım o zaman.
Ya biz bu oyunda niye köylüyüz? Niye sıfırdan bu iş yapmayı, medeniyet kurmaya çalışıyoruz bildiğin Osman Bey gibi ama. Dışarıda bu arada. Dışarıda.
Duydum.
İkisi de geliyor. Bak füze atacaklar oğlum bak. Ya senaryoyu tahmin edebiliyorum. Ananı avradını.
Kapıyı patlatıyor Radios.
Tahtayı da kırıyor. Tahta üstümüz tahta oğlum.
Üstümüz tahta değil oğlum.
Değil mi oğlum bu tahta mı? Adam adamlar <laughs> oluyor Rıza baba. Dur kılıç çekiyorum. Hozmatı da çekiyorum. Adam kapattı. Adam bir şey yaptı.
Ananı sikeyim.
Ananı. <laughs> Bize yaz Allah belanı vermesin.
Dur.
Adam füze atıyor oğlum.
Dur bekle.
Delireceğim ya. Ananı avradını.
Aaaa! Girdir içeri.
<laughs> Kamp kurmuş şey gibi hissediyorum oğlum, bizi kırgaslar gibi var ya böyle <laughs> eziyet çekiyor.
Dur bekle. Boş yakala lan. Ananı! Lan.
Kırılıyor Ömer, kırılıyor, çık buradan.
Bu da kırılıyor. İkisi de kırılıyor. Ben burada duracağım bekle. Bir ihtimal burayı metale basarım.
Fuck you mate, fuck you mate, fuck you.
Mate! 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 Mate stop mate! Stop stop don't kill me. Stop. Stop man okay. <laughs> Tala.
Öldür.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyor?
Bıçakla girdim ona.